Yine geldik be yollara.
Aynen.
Bugün nereye gideceğiz ben de bilmiyorum.
Vallahi ben de bilmiyorum ya.
Bekliyoruz yani.
Kırmızı ışığı bekliyoruz.
Aynen, yoksa gideceğim ben.
Aynen.
Aha. Haydi.
Allah yere gidiyorsun Ömer.
Pardon.
Gaza bas gaza.
Basıyoruz zaten.
Heh. Gitti.
Okey arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Euro 2024 tır modu oynuyoruz.
Aynen, tır modu oynuyoruz. İşte gördüğünüz gibi burada da Ömer.
Arkadaşlar uf geçelim, tamam güzel.
Evet, geçmedik. Kırmızı ışığı bekliyoruz yine.
Arkadaşlar siz göremiyor olabilirsiniz. Şurada ben görüyorum. Yani gitsem de bir şey olmaz.
Evet arkadaşlar, bugün video çekiyoruz.
Poyraz kapıyı kapatır mısın?
Kapatırım. Da bekle. Nasıl kapatayım? Anne diye bağırsam. Neyse bir şey olmaz ya, bir şey olmaz ya.
55'e çıktım abicim.
Annen 51 80'e çıksana.
Deneyeyim.
80'e çıksan daha iyi olur lan.
Ha bak 50'de kırmızı oluyor.
Aynen.
Niye ne oldu ki? Anlamadım.
Vallahi ben de anlamadım ya.
Ha. Arkadaşlar burada çok ışıklar var.
Aynen arkadaşlar ya.
Tamam hazır gelmişiz, kapıyı da ben kapatayım o zaman. Çok uzun sürüyor.
Çabuk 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 çabuk.
Okey arkadaşlar kapıyı kapattık. Geldik şoför koltuğumuza.
Aynen. Araba kapandı Ömer.
Bir şey olmaz.
Heh tamam. Bu arada ben Ömer diyorum da Ömer arabayı sürüyor. Benim ismim de Poyraz. Çekiyorum ben de.
Arkadaşlar hangi tarafa döneyim ya? Şu tarafa döneyim.
Aynen dönsene Ömer ya oraya.
Arkadaşlar bir de benim tırım iyidir.
Aynen. Tırımızın göstergesini gösterebiliriz yani şu an bir tarafta durup. Ömer
Bir tarafta birazdan dururuz.
tamamdır Ömer.
Hazır benim kırmızı ışıklar da var şurada.
Yeşil yeşil çabuk Ömer. Renault var lan önümüzde.
O zaman teşekkürler.
Tır ve Renault.
Şuradan geçelim de şimdi.
Yol verdi. Geçemezsin abu. Durdu. Son anda durdun.
Tamam, rotayı nasıl gösteriyorduk? Ben işte tırı nasıl gösteriyorduk onu. Poyraz biliyor, Poyraz çünkü.
Tut şunu şöyle bir Ömer. Şunu. Şöyle sakın eline bir şey yapma.
Ben tutayım.
Arkadaşlar bire bastığımızda. Ömer bas gaza. Arkadaşlar.
Geri gidiyormuşuz pardon. Ha.
Allah arkadaşlar. İşte bizim böyle.
Gitmiyor ha. Al sen çeke dur. Çeke dur, çeke dur.
Tamam. Ver Ömer.
Çünkü ben önümü görmüyorum.
Bire bas Ömer, bire bas. Bire bire.
Bir.
Aynen. Oradaki bire değil.
Şurada gibi.
Aynen. Heh.
Ben görmediğim için çarptım arkadaşlar.
Aynen, görmediği için çarptı. Geri gel. Ömer kırmızı çık bu arada.
Aa.
Öyle geri gelebilirsin Ömer.
Adamlar da senin arkanda, tamam.
Oo!
Yok artık.
Bakın burada direkt duruyor arkamda.
Oha Ömer, Ömer önünü dön. Gidiyor, yeşil ışık gidiyor Ömer. Ömer, önünü düzelt.
Düzelteceğim.
Allah.
Bak önüme kırma.
<laughs> Lan Ömer, kaldırıma çıkıyorsun.
Sıkıntı yok bebeğim.
Bebeğim mi? <laughs>
Oo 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 what the.
Oha oha.
Gir götüme ya.
<laughs>
Ben şu taraftan gitmeyi düşünüyorum.
Aynen. Bence de git. Çarpı varsa gidemezsin.
Bir ama
Yok vallahi. Bas.
Yardır lan.
Son gaza kadar çık. 113'e çıksana.
Yok. Ceza yeriz. Arkamda biri var mı lan?
Yok. Var var, geliyor.
O zaman basalım biraz.
80'de gidebiliriz. Oo, 80'in üstüne çıkabilirsin. 90'la git.
Aa bak burası şey olduğu için biraz tehlikeli.
Dönemeçle.
Arkadaşlar bir de bu tarz videolar çok pahalı yani. Yani çok uğraştırıcı videolar.
Aynen. Aynen.
Yani bir kanala bir like.
Ömer, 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 düşeceksin.
Yok yok. Yani çok şey olduğu için.
Şimdi bir de. Arkadaşlar, bu videolardan, bu tarzlardan daha çok, bu videolardan daha çok isterseniz abone olup like atmayı unutmayın.
Yani arkadaşlar da bizim de emeğimiz var.
Aynen, bizim de emeğimiz var yani.
Yani bu kadar eşyayı alıp da.
Aynen. Ömer, dikkatli git biraz. Oo, dön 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 dön. Dönebilirsin.
Zaten.
Hop, döndü döndü döndü. Tamamdır.
Arkadaşlar bu arada ben dün de geldim. Hiç süremedim, hatta çarptım.
Aynen arkadaşlar.
Evet, geldik.
Ömer, silecekler boşa çalışıyor değil mi?
Evet, ben onu kapatmasını bilmiyorum.
Ömer, Ömer, sakın sakın o vagonu alma.
Niye?
Alma, geri git.
Oğlum
Burası iş alanı ya. Geri git.
gideceğim de.
Git git, vallahi git. O kasayı alma ya. Kötü oluyor. Gezmek için biz geldik buraya.
Şöyle.
Ömer, aynalardan da bakabilirsin ha.
Aynalardan bakıyorum zaten.
Geri geri.
Biraz da şöyle. O. Uy.
Ömer, sıyırdım vallahi. Tam sıyırı. Sıyırdın. U çeksene buradan.
Bu nasıl çekeyim oğlum?
Çekersin.
Bu çekeriz doğru da.
Geri geri. Ön geri, ön geri. Yap.
Bekle.
Arkadaşlar, bizim çok emeğimiz var. Biz buraya kadar geldik.
Arkada videoyu durdur lan.